Türkiye'de sadece anne karnındaki çocuklara dinletilen, piyano hocalarının fetiş derecesinde sevdiği ve maalesef birçok insana hitap etmeyen ama sorsanız herkesin de çok sevdiği müzik türü klasik müzikle bugün beraberiz. Kökenleri Antik Roma ve Yunan'a kadar dayandırılan bu müzik türü dönemin yönetici sınıfı ve mesenler, yani elit ve aydın kesim tarafından sürekli desteklenmiştir klasik müzik. Her ne kadar karanlık bir dönem olsa da Orta Çağ'da bile klasik müzik atalarının izlerini taşıdığı kültürel bir değer olduğu gerekçesiyle kilise tarafından da sürekli desteklenen bir müzik türü olmuştur. on birinci yüzyıldan sonra toprak üretimi ve zanaat, dolayısıyla kapitalizm gelişiyor. Kapitalizm geliştikten sonra ortaya bir burjuva kesimi çıkıyor ve burjuva kesimi az önce bahsettiğimiz mesenler gibi bu müziği destekleme yolunu tercih ediyorlar. Yönetici sınıfın klasik müziği desteklediğini söylemiştik. on altıncı yüzyılla beraber yönetici sınıfın, yani imparatorların ve padişahların desteğiyle müzik kurumsallaşmaya başlıyor. Kralın yirmi dört kemanı, kralın şapel müziği, oda müziği, kralın şeyi, kralın donu şeklinde klasik müziğin çeşitli kategorilere ayrıldığını biz bu dönemde inceleyebiliyoruz. on yedinci yüzyılda müzik etkinlikleri gerçekleştirmeyi düşünen aklı selim arkadaş ortaya çıkana kadar müzik veya klasik müzik yalnızca kilisede ve yalnızca saraylarda müziğin doğasına aykırı bir şekilde hapsedilerek icra ediliyordu. Sonra bu aklı selim arkadaş çıkıyor. Ulan diyor, bu müziği diyor acaba diyor biraz daha kitleselleştirsek, biraz daha toplumsallaştırsak mı? Sonrasında buradan da parayı kırarız gibisinden de düşünülebilir tabii. Bu arkadaşlardan sonra müzik artık bir etkinlik aracı olarak görülmeye başlıyor. Müziğin bir etkinlik olmasıyla beraber operalar ve opera binaları gelişmeye başlıyor. Dönemin Laz müteahhitleri de bu tip etkinliklerin halka açık yerde hiçbir sınıf ayrımı gözetmeksizin yapılması fikrini ortaya atıyor ve ortaya müzik etkinlikleri düzenleyen müzik girişimcileri adı altında bir burjuva sınıfı doğuyor. Burada müziğin etkinliklere konu olması, müziğin artık girişimciliğin bir ürünü olması ilerleyen zamanlarda müziğin bir endüstriye dönüşmesi ve ticari bir unsur olmasını sağlıyor. Artık günümüzde müzik ticari kaygıları bir kenara bırakıp dalınabilecek bir sanat alanı değil. O yüzden sürekli bok gibi şarkılar çıkıyor. Fakat klasik müzik doğduğu andan bugüne kadar hiçbir zaman ticari bir kaygı taşımadı. Satar mıyım diye düşünmedi. Zira klasik müzik çıktığı günden itibaren çeşitli otoriteler tarafından bahsettiğimiz gibi sürekli desteklenmiş ve sistematik bir kültür parçası haline getirilmişti. Günümüzde de klasik müzik hem Avrupa'da hem de dünyanın birçok yerinde hala daha desteklenmeye devam etmekte. Avrupa'da yoğun bir ilgi görüyor klasik müzik. Osmanlı'ya ise bir takım diplomatik ilişkiler sayesinde on altıncı yüzyıldan sonra taşınıyor. on altıncı yüzyılda klasik Batı müziğiyle tanışan Osmanlı on dokuzuncu yüzyıla geldiği zaman bu müziğin artık kendi ülkesinde icra edilebilmesi için asgari şartları yerine getiriyor.
Bu dönemde bir takım özel sahnelerin kurulduğunu biliyoruz Osmanlı döneminde. Bunun haricinde padişaha bağlı bazı sahneler de kuruluyor ve bu sahnelerde klasik batı müziği Avrupalı sanatçılar davet edilerek icra ediliyor. Bu noktada da aslında burada klasik müziğin padişahın himayesinde, yine devlet himayesinde padişahın patronajıyla yapıldığını görebiliriz. Yani kökenlerinde incelediğimizde karşılaştığımız sonuç, Avrupa'daki sonuç, Batı'daki sonuç, yani klasik müziğin devletler ve otoriteler tarafından desteklendiği gerçeği bu bir paranoya değil, Osmanlı'da da vuku buluyor. Hadi biraz sesli düşünelim. Siz de fikirlerinizi yorumlarda lütfen belirtiniz. Elimde iki tane önerme var. P ve Q. P, klasik müzik otoriteler tarafından desteklenmiştir. Q, klasik müzik konu itibariyle estetik kaygılar taşır. Burayı birleştirdiğimiz zaman acaba klasik müziğin hiçbir şekilde toplumsal bir kaygısı olmaması, yalnızca estetik duygular üzerinden ilerlemesi ve genellikle burjuva kesimine hitap etmesinden dolayı mı acaba otoriteler tarafından bu kadar çok desteklendi? Zira klasik müzik daha sonra ortaya çıkacak müzik türleri olan rock gibi, metal gibi, blues gibi veya rap gibi muhalif özellikler taşımayan, devletleri rahatsız etmeyen, otoriteleri rahatsız etmeyen, düzenle ilgili herhangi bir derdi veya herhangi bir değişiklik talebi olmayan bir müzik türü. Bu nedenle burjuva kesimi ve otoriteler tarafından sürekli desteklenmiş olabilir mi? Fikirlerinizi veya bildiklerinizi yorumlarda paylaşmanızı isteriz. Klasik müzik bu şekildeydi arkadaşlar. Ben e, birazdan boğulacağım. Boğulmadan önce e, videoyu kapatmak istiyorum. Teşekkür ediyorum. Burada klasik müzik giriyor.